200 metre olan yörük çadırı o Sagalassos kafeye olan yermiş. Yine Cyclist programı değişik bir yere işaretlemiş. 4 kilometre daha varmış. Düz devam ediyorum. Yani girişi doğru getirdi ama biz geldik diye sevindik erkenden. Tırmanış devam. 4 kilometre daha. Şuralarda bir yapıt var. Belki de orasıdır. Yani ama o modern bir yapıta benziyor da işte. Sonradan restore edildi, bir kafe falan yapıldıysa yamacı. O da olabilir. Oh. Hay lavanta tepesi. Her yer lavanta kaynıyor buralarda ya. Burdur, Isparta lavantayla bayağı meşhur. Her yerde lavanta bilmem nesi. Lavanta evi, lavanta tepesi, lavanta yağı, lavanta dondurması, lavanta sodası, lavanta gazozu, lavanta Türk kahvesi, aması yani. Ne bu be? Lavanta, lavanta. Lavanta aşkı ya. Güzel bir şey demiyorum da görmekten artık <laughs> lavantayı dedim yani. Daha unuttum saymadığım bir sürü şey daha vardır ha lavantadan yapılan. Bir gölgelik bulup yemek yemem lazım. Şöyle yol kenarı yani 4 kilometre falan kaldı. Yokuş yukarı gidiyor. Benim ama enerjim tükendi. Yol kenarı bir mola verdim. Şurada gölge bir ağaç gördüm. Şuradaki. Onun altında bir şeyler atıştıracağım. Yemek yiyeceğim. Sonra devam edeceğim. Bak acil durum yemeğime. Kavurmalı bulgur pilavı. Isıt ye. Isıtmayacağım ben ama zaten hava ısıttı benim yerime. Kaşıklarım. Onlar da burada. İçecek olarak da suyumuz var. Meşrubat maalesef yok. O başım dönüyor fena. Gözlerim kararıyor ama ha. Uhu. Çekilin yoldan, vahşi battan geliyorlar. Bak onun yanına bir de şöyle durumu abartıp şey de aldım. Salata hazır acı mix. <laughs> Bu da salata mixi. Bunu da mı gömsem? Bunu sonra gömerim. Şimdi bak ne yapıyorum? Bunu açıyorum. Hop. Çöpümü nereye? Çöp poşetine. Ulan önce bir şöyle yapsaydık keşke. Heh.
Tamam, bu tek parça çöp olarak kalacak. Orası yırtılmak istemiyormuş. Güzel kokuyor. Kötü değil. Ama görüntüsü yani çok iç açıcı değil. Ama çantada eziş büzüş olursa böyle olur. Kavurmalı. Ağacın oraya gitmekten vazgeçtim. Çünkü bulutlar geldi zaten güneşin üstüne. Her yerde keçi pisliği var. Günah. Yani burada böyle değişik taşlar var. Boyamışlar. Çöpümüzü de attık. Acayip bir meşrubat aşerdim ya. Meşrubat olsa böyle bir şalgam falan olsa var şimdi. Of. Neyse, soğuk muhteşem çeşme suyuyla idare edelim. Bu 10 basar bu ona. Meşrubatla. Hala orada soğukluk terdecikleri vardı. Aa, bitti ya. Neredeyse. Öf, dibinde iki parmak kaldı. Bu bitti. Bu iki parmak kaldı. 3 şişe suyum var. Onlar imamın abdest suyu suları. Bunu bitirmeyeceğim onun için. Onların üstüne doğru düzgün su isteğim olsun diye bununla kıracağım onu. Önce sıcağı açacağım. Üstüne bir yudum da bunu. <laughs> Mola bitti. Yedikleri daha sindiremedik. Çünkü sabırsızlanıyorum oraya varmak için. Beklemekle sıkılıyorum yani, bekle bekle sindirmek için. Ha, 5 dakika daha beklesem iyi olur mu acaba bilmiyorum. Böyle. Neyse, çıkalım hadi. Yediklerim ağzıma gelecek ha. Bence bekleyeyim, yokuş bu. Burası iyi yerde, eğimsiz. Neyse, yürüyerek çıkacağım. Bir yerde biraz daha dinleneceğim 10 dakika daha. Böyle gidemem çünkü midem de hala yedim. Orada geliyoruz. Tepelerde bir şeyler var, görüyorum. Duyuyorum. Biliyorum. Heh. Bir gün gelecek antik kent. Biliyorum. Görüyorum. Dönen dönen dönence. Antik kent. Yeah. Vallahi şu zirveye bakınca, tepede kara kara bulutları görünce, rakım olarak yüksekte olduğumu hatırlayınca biraz ürkmüyor değilim açıkçası. Üzerimde bu kadar elektronik şeyle geziyorken. Kesin bu antik kenti yapanlar uzaylı muzaylıymış herhalde anasını satayım. UFO ile geliyorlar, dağın zirvesine iniyorlar, oraya şehri kuruyorlar. Kimse gelemesin diye anasını satayım. Şuraya bak. Yıl olmuş 2024. Varacağız diye perişan olduk ya. Ha! <laughs> Kafamıza yıldırım mıldırım düşmezse inşallah bu yokuşun inişi çok güzel olacak. <laughs> Oy. Elektronik desen full var. Turuncu renk desen önümde geziyor. Yıldırım çekermiş turuncu renkte. Açık renkler yani, fosforlu renkler. Benim hem sırtımda fosfor var, hem önümde var. Hem de elektronik danışkası var. Oh, hem de rakımımız yüksek. Hem de bulutlar gitgide çoğalıyor kara kara. Ay yok, bayılacak beni burası. Üf, ne çıktık be. Bak şuraya bak. Dur. Göstereceğim şimdi. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ne rakımmış bu ya. Niye daha önceden bakmadım bunun rakımına ben? Yolum var daha uzun. Antalya'ya bütün yükleri bağladım bisiklete böyle. Gidiyorum.
Kalın teker bir de bu.
Ha, ben bu yokuşu bu kadar bilseydim daha dinlenir çıkardım ya yolun başında. Geldim şeyden, İnsuyu mağarasının oradan. Ha, ondan sonra yokuşun başında burası çok olduğunu bilmiyordum yokuşu işte. Yemek yeme yeri vardı falan, orada mola versem iyiydi. Oh.
Şimdi hoş geldin.
Hoş bulduk abi, teşekkür ederim.
Nerelisin?
Balıkesirliyim ben.
Geçen de geldiydi Balıkesir'de.
Aha. İstanbul'a mı benim doğma büyüme?
Bu yüklerin çok ağır senin ya.
Evet. Şu sırtımdakini bir çıkarayım, rahatlayayım.
Keşke bunları çadıra koysan olurdu.
Aynen, ama çadır işte daha kurmadım.
İşte böyle bir zamanda bir güvendiğin bir esnafa koyacaksın.
Burayı gördük.
Tekrar döneceğin yere mesela buradan şimdi geri döneceksin.
Doğru. Doğru.
Orası çadır, senin yemek yediğin yer şurada değil mi?
Ha, yörük bilmem ne diyor.
Tamam, orası belediye çalıştırıyor. Sağlam yer.
Ha.
Böyle bir yerlere koyacaksın. Mesela gittiğin yerlerde dönüşte olacağın yerde mesela örnek.
Ha. Ha.
Ağır yükün çok ağır senin.
Evet.
Kamp yapacak. Burada kalacak bugün.
Aynen, burayı bir gezeyim. Burada kamp yapabilecek bir yer bulabilirsem yapacağım. Bulamazsam ineceğim aşağıya, aşağıda bulduğum bir yerde yapacağım abi.
Çadırın yanında yap işte, orada kalıyorlar çokları.
Ha, orada izin veriyorlar ha.
Verirler verirler.
Ha.
Orada dışarıda yap, içeride yap. Hem orada lavabası içinde oturursun, sohbet bir şey yaparsın.
Mis gibi olur, rahat olur.
Yine orada dinlenirsin. Kampını oraya dışarıya kurarsın.
Ha.
Oradan söylerler zaten sana, gösterirler yer, sorarsın. Ben de oraya zaten saat 7:30 gibi falan inerim.
Ha.
Orada görüşürüzsek söyleriz.
Ha.
Bir şey diyen olmaz.
Tabii, teşekkür ederim abi.
Orayı belediye çalıştırıyor.
Aha. İnşallah müsaade eder.
Dışarılara kurarlar rap kamp. Söylerim ben geçen de mesela geçen yıl oldu biri de gitmiş bahçelere.
İnşallah müsaade eder.
Dedim bak burada bir şey var. Belediyenin şeysi var. Lavabası içinde bilmem nesi içinde.
Ha.
Dedim oraya kur. Daha emniyetli olur.
Arabada evet, yani şeye, bahçeye şuralara kursam.
Yani bir çay içersin. Dinlenirsin. Televizyonun var orada.
Ah.
Eğlenirsin. Sohbet edersin.
Ha. Dışarıya kurunca bir de fırtına sorunu var abi bir de.
Öyle yap. Öyle yap. Öyle bir şey olursa orada gece şeylere girersin. Çadırların içinde yatarsın.
İnşallah oraya ayarlayacağım o zaman abi. İlk iş oraya soracağım.
Oraya söylersen, oraya kurarsın. Ha.
İlk iş oraya uğrayacağım. Burası daha devam ediyor değil mi? Bir 2 kilometre falan var galiba.
Var var az kaldı da bu şeye düzlüğe çıkıyorum artık hadi.
Değil mi? Oh, çok şükür be. <laughs>
Hadi.
Eyvah. İşte bak geliyor, gök gürlüyor. Neyse rampa bitmiş artık. Bak lavantalı gazoz atmış birisi kenara. Yediğim şey de tam enerji vermedi bana ya. Salatayı da yemem lazımmış şimdi. Rakım dediğin böyle olur işte. Dağda çıkıyoruz. <laughs> Oğlum arabayla giden millet, benimle birlikte aşağıdan çıkanlar, giden herkes gitti. Mekanı gezdi. Geri dönüyorlar şimdi aslında. Yüksek rakım oksijen çarpması mı oluyor nedir? Bayağı bir başım dönüyor. Neye bakacaktım ben? Ha? Ne kadar kaldı? Bu ne ya? Şu kadarcık gitmişiz. 1 kilometre kalmış ama perişan oldum. İnterneti kapayacağım yıldırım çekmesin. <laughs> Hava şu an burada bildiğin serin. Benim de böyle göz kararması, baş dönmesi gibi şeyler oluyor. Herhalde bu rakım çıktıkça oksijenin azalmasından kaynaklanıyor. Oh. Ne yapmak gerekiyordu hatırlamıyorum. Durup mola verip yavaş yavaş mı gitmek gerekiyordu bilmiyorum ama 1 kilometrem kaldı. Atın ölümü arpadan diye devam ediyorum ben. Amin. <laughs> Devam ki. Oh, durmak yok. Yola devam. Başım fena dönüyor be. Oh. Çiçeklere bak. Yüksek rakıma çıkınca ne yapmak gerekir diye internete yazdım. Okurken daha çok döndü başıma. Okuyup anlayamadım yani. Sonra vazgeçtim. Oo, şunu yaparken bile başım dönüyor ya, fotoğraf çekerken odaklanıyorum ya. Bir tane de yanına. Öleceksen sevdiğin işi yaparken öleceksin o zaman işte. Bundan daha iyisi mi var? Burada var ya sadece bir böcek sesi, bir de rüzgar sesi. Tamamen sessizlik hakim. Benim bisikletim bozuyor sesini ve adımlarım. Sessizliği bozan biziz. Burada. Heh. Şurada bir oturayım ya, bu kadar eziyet etmeyeyim kendime. Ya vallahi başım kötü dönüyor.
Gördüğümü de çekmeden edemiyorum anasını satayım. Bu ne çekim aşkı benim içimdeki de böyle ya. <laughs> Oh. Şurada mola. Bisikleti atacağım neredeyse yere direkt. Dengemi kuramıyorum. Bip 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 yanaştık. Tamam. Bir 10 dakika dinlendim. Daha iyi oldum ya. Kendime geldim sayılır yani. Gelmedim de yarım geldim işte kendime. Uf. Gök gürültüsünü duyana kadar mola yaptım. Gök gürültüsünden şimdi devam ediyorum. Adam bana rampa bitti dedi. Hala rampa çıkıyoruz. Bir kilometre kalmış ama ondan herhalde bitti dedi. Deniz seviyesi bayağı aşağıda kaldı. Bulutlarsa bir iki adım tepemizde yani. Birazdan değeceğiz zaten. İçinden geçeceğiz. Huh. Buraya o dönemde nasıl çıktın geldin sen ya? Biz yol yapmışlar gelemiyoruz, zorlana zorlana geliyoruz. Yani antik dönemde varmış bir şeyler bence. Daha fazlası var yani. Onlar ilkel falan değildi yani. Bence. Bunu hangi ilkel canlı yapar anasını satayım buraya. Aa, burada drone uçuracaktım ben. Yıldırım çeker şimdi drone ya. Direkt çeker hem de. Vah. Bakalım duruma göre. Umarım kaldırabilirim. Bulutlar gitse keşke, gelmiyor olsa keşke. Onu da anlayabilmiş değilim. Başım dönüyor. Bir şey takip edemiyorum. Telefonuma bakayım oyalayayım dedim. Onu bile okuyamıyorum. Oksijen az, oksijen. <laughs> Son suyumu da içtim soğuk olanlardan. Ödül olarak. Bisikletimi buraya bıraktım, park ettim böyle. Şimdi içeriği gezmeye. İnşallah kart geçiyordur ha. Hala ben banka bulup da çekemedim para. Ve bu dağın zirvesindeki antik kente giriş yapmış bulunmaktayız. <laughs> İyi çalışmışlar buraya getirip bunları ya antik zamanda. İyi yorulmuşlardır. <laughs> Tuğlayla mı çalışıyorlarmış antik zamanda böyle? Vay be.